GTA serisi yalnızca suç dolu hikayeleri ve geniş açık dünyası değil, aynı zamanda içerdiği gizemler ve popüler kültür referanslarıyla da efsanevi bir oyun serisi olarak kendini kanıtlamıştır. GTA dünyasında sıradan bir sokak köşesinde veya terk edilmiş bir ormanda filmlerden tarihi olaylara kadar sayısız gönderme ile karşılaşmak mümkün. Özellikle GTA Vice City, GTA San Andreas ve GTA 5 oyunculara sinema, mitler ve şehir efsaneleriyle dolu unutulmaz bir deneyim sunuyor. Vice City'nin parıltılı mafya hayatından San Andreas'ın gizemli ormanlarına ve GTA 5'in modern Los Santos'undaki paranormal olaylara kadar bu ikonik seride keşfedecek çok şey var. Şimdi GTA dünyasının en dikkat çekici easter egg ve referanslarına birlikte göz atalım. GTA San Andreas'te ormanlık alanlarda dolaşan oyuncular Bigfoot efsanesini fark ederek uzun süre bu gizemi çözmeye çalıştı. Rockstar Bigfoot'u resmen doğrulamasa da GTA 5'te oyunculara ormanın derinliklerinde Bigfoot ile karşılaşma imkanı sundu. Hatta onunla karşılaşabileceğiniz bir görev serisi bile var. Bu yaratığı kovaladığınız görev efsanenin canlı tutulmasına katkıda bulunuyor. Hatta bu yaratık Red Dead Redemption oyununda Undead Nightmare DLC'sinde de bulunuyor. GTA 5'te gece vakti Mount Gordo Dağı'nda ürpertici bir hayalet belirebilir. Bu hayalet Jolene'in trajik hikayesini anlatır. Söylentilere göre Jolene kocası tarafından bir uçurumdan itilerek öldürülmüş. Oyuncuların belirli saatlerde karşılaşabileceği bu hayalet GTA'nın doğaüstü gizemlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Bu hikayenin konusu kanalımızda şu an mevcut. İzleyenler kartları tıklayarak izleyebilir. GTA 5'te Los Santos'un farklı köşelerinde UFO'lar ve uzaylılarla ilgili gizemli izler bulunuyor. Oyun başında donmuş bir uzaylı cesediyle karşılaşabilir veya geceleri bazı bölgelerde gizemli UFO'ları görebilirsiniz. Bu detaylar oyuncuları bilinmeyene doğru sürüklüyor. GTA 5 ve GTA 4'te Red Dead Redemption serisine dair gizli göndermeler bulunuyor. Michael'ın evinde RDR posterleri gibi detaylar Rockstar'ın kendi evrenine yaptığı bu saygı duruşunu gözler önüne seriyor. GTA 4'te ikonik özgürlük heykelinin içine girerek devasa bir zincire asılmış kalbin atışını görebilirsiniz. Özgürlük heykelinin içine bir kalbin atması GTA dünyasına fazladan bir katman ekliyor. Bu tür küçük detaylar oyuncuların oyuna olan hayranlığını arttırıyor. GTA 5'teki North Yankton oyunun başında oynadığınız karla kaplı bir kasaba. Ana haritaya entegre edilmese de modlarla veya özel yöntemlerle erişebilen bu gizemli kasaba oyuncuların tekrar ziyaret etmek istediği özel bir yer haline geldi.
GTA 5'te popüler film Thelma and Louise'in ünlü uçurum sahnesine bir gönderme yer alıyor. Gece vakti belirli bir uçurum kenarında polisten kaçan bir arabanın atlayışına tanık olabilirsiniz. Bu sahne oyunun sinematik yapısının ne kadar detaylı olduğunu gösteriyor. GTA 5'te Franklin'in yaşadığı Grove Street, San Andreas'ın kahramanı CJ'in mahallesiyle aynı yer. Oyuncular GTA San Andreas'taki eski dostlarını hatırlatan bu mahallede nostaljik bir yolculuğa çıkıyor. Ayrıca Big Smoke'un evi de buradan görülebilir. GTA Vice City'de Tommy'nin malikanesi ikonik Scarface filminde Tony Montana'nın evi ile çok benzer. Malikanede kırmızı halı kaplı merdivenler, geniş ofis ve hatta güvenlik kameralarıyla Tony Montana'nın yaşam tarzına bir saygı duruşu var. Bu ayrıntılar oyuncuları bir mafya imparatoru gibi hissettiriyor ve Vice City'yi daha da efsanevi hale getiriyor. San Andreas'te Bayside yakınlarında gizemli ve terk edilmiş evler yer alır. Bu evler ve çevresi oyuncular arasında hayalet kasaba olarak bilinir ve oyun dünyasında paranormal olaylara dair söylentileri doğurmuştur. Bazı oyuncular bu bölgedeki sessiz atmosferin ürkütücü olduğunu düşünüyor.
GTA San Andreas oyununda asla görmediğiniz bir easter egg var. Oyunda haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bir çöp kutusu göreceksiniz. Bu çöp kutusunun içine baktığınızda GTA Vice City'nin haritasının çöpe atıldığını görebilirsiniz. Oyunda haritada gösterdiğim bu yere çöp arabasıyla gelmeniz gerekiyor. Çöp arabasını bu duvara park edeceksiniz. Daha sonra normal bir araba alıp çöp arabasının önüne park etmeniz gerekiyor. Ardından arabanın üzerine çıkıp oradan da çöp arabasının üzerine çıkacaksınız. Bu sayede bu duvardan atlayabilirsiniz. Duvardan atlayıp düz devam ederseniz duvarda bu yazıya denk geleceksiniz. Duvarda ise şöyle yazıyor. Biliyorsun, burada olmamalıydın.
GTA serisi oyunculara yalnızca bir oyun değil, adeta bir kültür hazinesi sunuyor. Vice City'deki sinematik göndermelerden San Andreas'ın gizemli bölgelerine ve GTA 5'in Los Santos'unda bulunan paranormal olaylara kadar her detay bu serinin popülerliğini ve benzersizliğini pekiştiriyor. Rockstar Games oyunların her köşesine serpiştirdiği bu ince nüanslarla hem oyuncularını eğlendiriyor hem de onları keşfe teşvik ediyor. GTA dünyasına ne kadar derine iner, ne kadar dikkate bakarsanız o kadar çok sürprizle karşılaşıyorsunuz. Bir sonraki GTA oyununda hangi gizemlerin bizi beklediğini düşünerek bu efsanevi seriye veda ediyoruz. En azından bir sonraki keşif anına kadar. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize katıldan destek olmayı unutmayın arkadaşlar. GTA 6 Türkiye kanalından herkese selamlar. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.